Birinde vardım, çok üzüntülü gördüm, gene ağlıyor. Hayrola Ahmet amca dedim. Mustafa Efendi derdi bana. Mustafa Efendi evladım dedi. Bizim müdür bey dedi, Ramazan mübarek tam da sıcak günlere geliyor. Temmuz'a geliyor böyle. Efendim öyle bir Ramazan günü. Bizim müdür bey dedi, dispanser müdüründen bahsediyor. Beni çağırdı bugün dedi. Ahmet Efendi, sen şimdi akşama kadar aç mı duruyorsun? Allah emretti müdür bey. Yahu ben evden sabah kahvaltısı yapıyorum. Öğleni edemiyorum Ahmet Efendi. Bir de burada kuşluk hazırlattırıyorum bak. Sen akşama kadar. Mustafa Efendi dedim ki dedi. Müdür bey, müdür bey. Orucu mide tutmaz, iman tutar müdür bey dedim. El vermez. Zengin olan vermez. İman verir. Allah imanınızı bol etsin. Teşekkür ederim.